Daha sonrasında arkadaşlar köşe taşlarımı yine üç çarpı üçteki gibi bakıyorum doğru yerde olan var mı diye. Şu an hala yok. O zaman işlemimi yapmaya devam ediyorum. Yaptığınız yeri unutmayın ki bakın burası olmuş. Renk olarak doğru yerde. Yanlış, doğru, yanlış. İki doğru, iki yanlış olduğu zaman istediğiniz kadar yapın. Burası arkadaşlar oturmuyor. Bunu düzeltmek için şöyle bir hamle yapacaksınız. Bu da ikinci takılmamız. Lütfen burayı da not alın. Bu hamleyi yaptıktan sonra bizim kübümüz geri hamle sarmış oldu. Bakın neye geldi arkadaşlar? O kenar eşitlemelerine geldi. Hatta karşılık geliyor bu hamleyi yaptığınız zaman. Siz düzeltme hamlesini üç çarpı üçteki gibi yapıyorsunuz. Bir tane daha sola çevirdiğinizde çapraza dönmesi gerekiyor. Bakın arkadaşlar döndü. Hamlemizi şimdi tekrardan üç çarpı üçteki gibi yapıyoruz. Bakın yine aynı konuma geldik. Bu hamleyi yapmazsanız iki doğru iki yanlış olduğu zaman e, kübünüz çıkmayacaktır arkadaşlar. Yapamayacaksınız. E, şimdi burayı düzeltelim artık. üç çarpı üçteki gibi. Doğru olan var mı diye bakıyorum. Bakın renk olarak burası doğru. O zaman artık sağ üstten işlem yapmaya başlıyorum. Hepsi doğru renk olana kadar işlem yerimi bozmadan devam ediyorum. Bakın ikisi zaten kendisi oturmuş oldu. E buraları nasıl düzeltiyorduk? Asansör hamlesiyle düzelttim. Sadece tepe kısmı çeviriyorum. E burası oldu. Burası olmuştu zaten. Burayı da düzeltmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, kübümüz bitti. Küp çözerken takılma bir ve takılma ikiye dikkat edin. Hani o takılma hamleleri sayesinde e, kübün çözümüsü engellenmiş oluyor. E, orayı iyi kavramak gerekiyor. Şimdiden başarılar herkese.